Alparslan Kuytu kökü dışarıda bir adamdır. İspat etmezsen iftiracısın. Benim köküm de bura, kömecim de bura. İspat etmezsen müfterisin. Siz bu yolu iyi bulmuşsunuz. Her muhalif olana köklü dışarıda, yok PKK, yok FETÖ, yok DAİŞ, yolu iyi bulmuşsunuz. Böylece bütün muhalifleri susturun. Kökü dışarıda. Sen yıllardan beri beni 7/24 takip ettirmiyor musun? Sürekli polisler arkamda değil mi? Evimin kapısında beklemiyor mu? Tüm telefonları dinlemiyor musun? 24 saat beni takip etmiyor musun? Göster. Köküm dışarıdaymış. Bu kadar istihbaratım var. Polisim var. 7 24 göz göre göre taciz ede ede beni takip ediyorlar. Bu kadar aramıza soktuğun muhbirin var. Bir delil gösterir misin? Göstermiyorsan iftiracısın. İftiracı bakan olarak cami basan bakan olarak tarihe geçtiğin yetmedi mi? Bir de iftiracı bakan olarak mı tarihe geçmek istiyorsun? Ben bu vatanın çocuğuyum. Anam da belli, babam da belli. Görüştüğüm insanlar da belli. Kökü dışarıda olanın da Allah belasını versin. Eğer köküm buradaysa, dışarıda değilse Allah senin belanı versin mi? Kabul ediyor musun? Ben kabul ediyorum. Köküm dışarıdaysa Allah benim belamı versin. Öyle bir şey yoksa Allah senin belanı versin mi? Ben amin diyorum. Sen de amin diyor musun? Gazeteci soruyor. Kökü dışarıdaysa bunların, o zaman devlet nerede? Lafı değiştiriyor. Lafı değiştiriyor. Doğru söylüyor gazeteci. Devlet nerede? Madem köküm dışarıda, o zaman ispat edersin, gerekeni yaparsın.